Herkese selamlar arkadaşlar. Akbük'teyiz. Denize 600 metre mesafede çok güzel 3 oda 1 salon güzel bir villa tanıtımına geldik. Deniz mesafemiz 600 metre. Merkeze de yaklaşık 700-800 metre mesafemiz var. Fiyatımız 5 milyon 750 bin lira. İçeride gördüğümüz bütün eşyalarla birlikte satılık arkadaşlar. Bilginiz olsun. 200 metrekare arsa payımız var. Hemen caddeye de 3. sıra kalıyoruz. Site içi otopark alanımız yok, onu belirtelim. Ama sitemizin etrafında ve yan tarafında otopark alanımız mevcut. Fakat buradan otopark alanına yürüyüşümüz çok uzak bir mesafe değil arkadaşlar. Bilginiz olsun. Site içi yürüyüş yolları var. Aracınızı park edip yürüyüş yollarından evinize ulaşabilirsiniz. Gayet güzel, iyi bir lokasyondayız. Denize ve merkeze çok yakın bir konumdayız. Villamız bu arkamda gördüğümüz villa arkadaşlar. Burada bir bahçe alanımız var. Önce burayı göstermek istiyorum ben size. Burayı sizin kendinizin ekip biçebileceğiniz, yeşillendirebileceğiniz bir bahçe alanımız var. Ön taraftaki bahçe duvarımız da arkadaşlar yeni yapılıyor. Bilginiz olsun. Bu yanda da yeni bir bahçe alanımız mevcut. Burası da yan komşuyla olan sınırımız çim çitlerle ayrılmış. Dilerseniz onların üzerinde kapatma imkanınız var. Zeminden bir 5-6 basamakla yukarıya çıkıyoruz. Arka bahçe alanını da göstereceğiz arkadaşlar. Daha sonrasında da içeriye salona giriş yaparız. Bu teras alanını göstereyim ben size. Burası arkadaşlar salondan çıkılabilen teras alanımız. Dilerseniz burayı üstünü ve yan tarafını kapatarak yan komşumuzun yaptığı gibi kış bahçesi haline getirebilirsiniz. Hemen bunu da göstermiş olalım biz size. Dilerseniz bu şekilde kapatma imkanınız da mevcut burayı. Burayı da kış bahçesi haline getirip eğer uzun dönem kalacaksanız o şekilde de kullanabilirsiniz. Burada yine bir yürüyüş yolumuz mevcut. Buradan da arka bahçeye geçişimiz var. Bu yan tarafımız toprak alan bırakılmış. Burayı dilerseniz yeşillendirebilirsiniz. Ev sahibimiz uzun dönem kalmadığı için herhangi bir çim ekimi yapılmamış ama bu sizin inisiyatifinize bağlı. Dilerseniz burayı biçimle de yeşillendirebilirsiniz. Bu arkadaki bahçe alanımız arkadaşlar, zeminimiz komple seramikle kaplanmış. Gayet de temiz, gayet de düzgün duruyor. Cephemiz gayet güzel arkadaşlar. Sövelerle kaplanmış cephelerimiz. Bunlar sert XPS'ten yapılıyor. Hem ısı içinde faydası oluyor, soğuk içinde faydası oluyor arkadaşlar. Villamızın girişi burada. Dediğimiz gibi 5-6 basamak çıkışımız mevcut. Yürüyüş yolundan gelerek buradan evimize giriş yapabiliyoruz. Zemin seramiklerimiz çok güzel, mutfağımız çok güzel. Evimiz 2-3 yaşında arkadaşlar. Çok yeni bir villa burası. İçerideki eşyalarla birlikte satılık, çok fazla da kullanılmadı. Toplamda 2 ay, 3 ay ya kullanılmıştır ya kullanılmamıştır. Yazlık anlamında kullanıldığı için arkadaşlar çok fazla uzun sürede kalınmadı burada, bilginiz olsun. Mutfak alanımız bu kısma konumlandırılmış. Burada L1 mutfağımız dönüyor. Villa için bence yeterli büyüklükte. Villamız ikiz villa bu arada arkadaşlar. Yan tarafta bitişiğimizde mevcut, bilginiz olsun. Mutfak alanımız burada dedik. Yani villa için yeterli büyüklükte. Burada bir berjerimiz, orta sehpamız ve L1 koltuğumuz konumlandırılmış. Klimamız mevcut aynı zamanda. Televizyon ünitemiz de bu alana konulmuş arkadaşlar. Buradan da Az önce baktığımız balkon alanına çıkışımız mevcut. Bu arada bütün pencerelerimizde, bütün kapılarımızda sineklikleri ve elektrikli panjurları mevcut arkadaşlar. Giderken buradan evinizin panjurlarını kapatarak güvenli bir şekilde bırakarak gidebilirsiniz. Bilginiz olsun. Bu katta bir banyo tuvalet alanımız mevcut. Burayı da gösterelim size. Ben şöyle çekileyim. Burası arkadaşlar günlük ihtiyaç için kullanabileceğiniz bir banyo lavabo alanımız var. Bir duş alanımız mevcut burada. Burada günlük ihtiyaçlarınızı kullanabilirsiniz arkadaşlar. Gayet güzel. Lokasyonumuz da çok iyi. Denize de 600 metre mesafemiz var. Evimizde kullanılan malzemeler de gerçekten kaliteli malzemelerle inşa edilmiş burası. Fiyatımız 5 milyon 750 bin lira ve eşyalı bir şekilde satılık dedik. Buradan arkadaşlar salondan bir alt kata inişimiz mevcut. Bu alt katın normalde iki oda yapıyorlar ama burada mal sahibimiz tek bir oda yapmayı uygun görmüş. Çok da geniş bir oda çıkmış. Normalde burası 4 artı 1 iken 3 artı 1 şekline dönüşmüş. Bu alanımız gayet geniş arkadaşlar. Alt katta kalmamıza rağmen herhangi bir yankı, herhangi bir ses anlamında problemimiz yok. Ve aynı zamanda havalandırması mevcut. Herhangi bir nem, rutubet olayı da yok burada, bilginiz olsun arkadaşlar. Burada bir havalandırmamız, yani toplamda 3 adet de havalandırma penceremiz var. Yatağımız buraya bırakılmış arkadaşlar. Hemen bu tarafta televizyon ünitemiz var. Burayı da gösteriyorum ben size. Burada da arkadaşlar yine geniş bir gardırop kullanılmış. Yani bu alan komple çok geniş. Yaklaşık 40 metre 42 metrekare bir alan var burada. Gayet güzel olmuş burası da. İki oda yapmayıp da tek oda yaparak da gayet de mantıklı bir kullanım alanı oluşturulmuş burada. Gayet güzel olmuş. Eşyalar da çok güzel bu arada. Evimiz de yeni yapı. Herhangi bir problem de yok. Gayet güzel arkadaşlar. Bu alanımız bir yatak odası olarak değerlendirilmiş. Bir üst kata çıkalım. Orada tekrar salon alanına baktıktan sonra üstteki odalara geçiş yapalım. Gayet güzel. Fiyatımız da mantıklı. 5 milyon 750 bin lira. Bugün bir daire parasını arkadaşlar bahçeli bir villa sahibi olabilirsiniz. Bu alanı tekrar gösterelim size arkadaşlar. Salon alanımız burası dedik. Mutfağımız L bir şekilde dönüyor. Hemen yanında banyo tuvalet alanımız. Buradan da teras alanına çıkışımız mevcut. Bir üst katımızda buradan çıkıyoruz arkadaşlar. Drone görüntülerini de ilave edeceğiz. Evimizin, sitemizin lokasyonunu da oradan net bir şekilde anlarsınız. Konumunu da oradan anlamış olursunuz arkadaşlar. Merdivenlerden çıktığımız zaman burada bir hol alanı oluşturulmuş arkadaşlar. Merdivenden çıktığımızda burada bir hol oluşturulmuş. Hemen karşı tarafta 2 adet yatak odamız, bir de ortak kullanım banyo, tuvalet alanımız var. Önce yatak odasını gösterelim size.
Çift kişilik bir yatağımız, bir adet komodinimiz ve 3 kapılı bir gardırobumuz rahatlıkla sığmış arkadaşlar. Yan yan geçmiyoruz kapıların yanından. Odamızın büyüklüğü ideal bence. Buradaki bütün kapılarımızda, pencerelerimizde söylediğimiz gibi arkadaşlar sinekliğimiz ve elektrikli panjurumuz mevcut. Burada günlük ihtiyacınız için yani hava alabileceğiniz arkadaşlar çok büyük olmamak kaydıyla bir de balkon alanımız var burada. Bu odaya ait. Sadece bu odadan çıkılıyor buraya. Burada da küçük bir balkon alanımız var. Yatağımız, bu gardırobumuz, bu eşyaların hepsi kalıyor arkadaşlar içeride. Kapılarımız lake kapı kullanılmış. Seramiklerimiz hepsi 60'a 120. Gerçekten birinci kaliteyle yapılmış arkadaşlar. Ve klimalarımız mevcut. Hemen her odanın kliması var. Bu eşyalarla birlikte satılık aynı zamanda. Hemen onun yanında bir odamız daha mevcut. Bu odaya arkadaşlar bir tek kişilik yatak konulmuş. Diğer yatak odamız biraz büyük tutulduğu için bu odamız biraz küçültülmüş, öyle söyleyeyim ben size. Projede normalde burası bir tık daha büyük. Burada da tek kişilik bir yatağımız var arkadaşlar. Çocuk odası olarak burayı da değerlendirebilirsiniz. Yani iki tane geniş büyük odamız, bir adet de çocuk odası mevcut. Burası da arkadaşlar bu kattaki ortak kullanım banyo, tuvalet alanımız, çamaşır makinemiz. Burada bir depolama için arkadaşlar bir dolap bırakılmış. Lavabomuz burada. Duş kabinimiz ve klozetimiz de bu şekilde konumlandırılmış. Bütün kapılarımız lake arkadaşlar. Lake kapılar diğerlerine göre biraz daha pahalı oluyor. Pencerelerimiz gayet geniş kullanışlı bırakılmış. Burada vasıtaslı yapılmış ve sineklikleri hemen hepsinin de var arkadaşlar, bilginiz olsun. Buradan da bir üst kata çıkışımız mevcut. Burada da teras alanımız var üst katta da. Teras alanımız da gayet geniş. Gayet büyük bir teras alanımız var burada arkadaşlar. Burası teras alanımız. Yan komşuyla bitişik. Buranın arkadaşlar bilginiz olsun üst katı yapılıyor. 2 gün sonra, 3 gün sonra ustalarımız başlayacak. Buranın üstü de kapatılıyor aynı zamanda. Dilerseniz komşunuzla olan bu sınırda kapatma imkanınız var. Burada ayrı bir yaşam alanı da oluşturabilirsiniz. Termosifon alanımız da şeytan damının yanına bırakılmış arkadaşlar. Onun yeri de buraya bırakılmış. Gayet de mantıklı olmuş. İçeride yer kaplamamış en azından. Buranın dediğimiz gibi üstü kapatılacak. Dilerseniz siz buraya bir mutfak, bir banyo, tuvalet yapma imkanınız da mevcut. Aksları kurtarıyor çünkü. Onu yaptığınız zaman da burada salon, mutfak ve tuvaleti olan ayrı bir yaşam alanı oluşturabilirsiniz. Üç açıdan da denizi görüyoruz buradan. Manzaramız da gayet güzel. Dediğim gibi arkadaşlar bu alanı da ekstra kapatabilirsiniz. Yan komşularımızın yaptığı gibi, sitede diğer yapanların mevcut olduğu gibi bu alanı da kapatabilirsiniz. Gayet güzel konumumuz, lokasyonumuz iyi. Denize 600 metre, merkeze de 700-800 metre mesafemiz var. Eşyalı bir şekilde satılık. İçeride gördüğümüz bütün eşyalar kalıyor arkadaşlar. Fiyatımız 5 milyon 750 bin lira. Ekrandaki iletişim numarasından bütün detaylar için bana ulaşabilirsiniz. Alıcısına hayırlı olsun diyorum.